Yani sonra koyuyorlar. Ve şey sanatkar, güzel peşrevleri var, güzel besteleri var.
Şunun hiç adı yok. Bu ne?
Hangisi o?
Hele arada küçük çocuklar var. Onlara hiç...
Şehzade Musa, Ç- Musa Çelebi işte. Bir dakika.
Hayır tamam o öyle. Bu?
He, onu bilmiyorum.
O, o bir de bir tane de Turayıp çocuk dolu bura. Katlettikleri bence. Adı sanı yok. Yani şey yok. İsim bile yok bu çocuklarda.
E, onların çocukları olabilir.
E şunun belki de bunun çocuklarıymıştır o arkadaki çocuklar.
Olabilir.
Öldürdükleri ya. Şununki var.
Cem Sultan'ın oğlu.
İşte Cem Sultan'ın oğlu var. Şu ortadaki üç tanenin adı sanı yok.
Ya bir iki bin dört yüz seksen bir o şey etmeden önce ölmüş olabilir. Yani babası isyan etmeden önce.
O kimin yani kimin?
Cem Sultan işte şeyin Fatih'in oğlu.
Onu bilmem. Ama şunların hiç adısını yok. Ortadakilerin. Kimin nesi, kimin sesi belli. Hangisinin çocuğu, hangisinin şeyi. Hele ortadaki üç çocuk o ara.
Onlar boğulmuş olabilir.
Evet bence. Korkut'un Morkut'un çocukları var ama işte.
Korkut'un da var, Ahmet'in de var. Ahmet'in nereye koydukları bilmiyorum.
Bilmiyorum. Bunlar da hiç isim isim. Öldür öldür koy. Bunlar katledilenler. Bunların hesabını ne yapacak? Buradaki adın Yavuz ama orada ne oldu orada? Ay.
Şehzade Musa Çelebi. Yıldırım Bayezid'in oğlu. Musa Çelebi.
Bu da mı şeyin Yavuz'un kardeşi?
Yok. Bu e, işte o Emir Sultan şey cami yaptıran Yıldırım Bayezid'in oğluymuş bu. Ben bunu bilmiyorum mesela.